Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine çok çok güzel bir cuma gününü yavaş yavaş sizlerle beraber bitirmek üzereyiz. Demir Döküm Neva Nepto grubuyla alakalı daha genişe yayacak olursak birçok marka model makinayla alakalı şöyle sorular geliyor. Hocam, cihazı biz işte 45'e 50'ye müşterinin genel olarak ayarladığı ortalama dereceleri ayarlıyoruz. Ama derece çok ciddi düştükten sonrasında makina devreye giriyor soruları ve problemleri çokça karşımıza çıkıyor. Bu sorular da bana soruluyor. Şimdi bunu ben kendi yorumumu katmadan tamamen teknik veriler üzerinden, kitap üzerinden açıkçası anlatmamız gerekiyor. Onu da şu şekilde yapacağız kıymetli dostlar. Şimdi önümüzdeki tabloda Eco modunda cihazın çalışma derecelerini bizlere gösteriyor. Burada bir PP12 parametresi 01 yapılırsa gibi bir ifade var. Bunu görmeden ben sizlere anlatacağım. Şimdi biz gidiş sıcaklığını set ettiğimiz zaman, ayarladığımız zaman örnek verelim, bir müşteri kaça ayarlar? 45'te ayarlar ya da 40'a ayarlar, çok böyle şey olanlar. Yani 40 ve 50 arasında gidelim biz. 40 dereceye ayarladığın zaman gidiş sıcaklığını, dönüşün cihazın devreye girme sıcaklığı olarak sana verdiği derece 29 derece. Yani cihaz kalorifer hattından 45 derece gönderdi. Dönüşte de pompanın üzerinde bir sensör var. Birazdan onu da gösteririm. Oradan 29 derece olduğu an itibariyle devreye girecek. Yani arada tam 15-16 derece bandında bir fark var açıkçası. Biz bunu kıymetli dostlar 50'ye ayarladığımız zaman geriye 31 derece gittiği an itibariyle, yani neredeyse 20 derecelik bir fark olduğu zaman gidiş dönüş sıcaklığı delta T de diyenler olabilir. Hiç problem değil, aynı şey. Gidiş 50 derece olduğu zaman müşteri bastı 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 tık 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 50'ye ayarladı. Bu kombinin dönüşü 31 derece olduğu zaman devreye girecek diyor. Bir de burada PP12 parametresi var. Gelin bir de onu inceleyelim. PP12 parametresi de cihazın eko konumda tekrar kaloriferin çalışma eğrisini bize söylemiş. Sıfıra ayarladığımız zaman eko tablosu geçerliymiş. 1'e ayarladığımız zaman, yani fabrika ayarını 1 yaptığımız zaman artı 5 derece dönüş sıcaklığının üstüne koyduğunu söyleyen parametre ayar. Bir de konfort konumumuz var. Konfort konumu bizim aslında en çok kullanmış olduğumuz, müşteriye en çok tavsiye ettiğimiz konumlardan bir tanesi. Konfort konumunda da kıymetli dostlar şöyle bir ifade yer alıyor. Şimdi 30 dereceye set ettiğin zaman 20 derecede tekrar devreye giriyormuş. 45'e ayarladığın zaman 35 derecede devreye giriyormuş. 50'ye ayarlarsan 40 dereceye geldiği zaman sistemin tekrar devreye girdiğini bizlere söylüyor. Biz buradan neyi anlıyoruz? Şurada görmüş olduğunuz dönüş sensöründen bizim cihazımız bir dönüş ısısı algılıyor. Konfort ve Eco, şöyle yaktım ışığını. Konfort modunda şu anda. Eco'yu almak için şöyle Eco tuşuna basılı tutuyoruz ve E'ye geçiyor. Eco'yu aldığımız zaman 15-20 derece bandında az önce gösterdiğim tabloya göre bu makina çalışacak. Ve sonrasında kıymetli dostlar düşük bir sıcaklık geri dönmesi lazım ki makina bunu algılayabilsin ve devreye girsin. Düşük sıcaklığın dönmesi demek petekte düşük sıcaklık demek. Bu da otomatikmen müşteri için konforsuzluk anlamına geliyor. Müşteri hiçbir zaman konforsuzluk istemez ve cihazlar bu devreye girme, tekrardan devreye girme ya da brülör bekleme süresi yüzünden maalesef ki problemli dönüşler yaptırabiliyor bizlere. O noktada ben sizlere konfor moduna basılı tutarak cihazlarınızı konfor modunda kullanmanızı, müşterilerinize böyle bırakmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü kalorifer konumunda müşteriniz sıkıntı yaşamasın diye. Bir ikincisi kıymetli dostlar, aynı zamanda sirkülasyon pompasının da sürekli bu noktada devrede olduğunu bilelim. Bunu da yine kapatmak için belli parametreler var. Onu da ifade edelim. Ama bu noktada şunu söylemekte fayda görüyorum. Sirkülasyon pompasının sürekli çalışması bir eksi bizim için. Belli bir süre sonra durması lazım ki biz bunu yine parametreden ayarlayabiliyoruz. Ama ayarlayamadığımızı varsayarsak konfor modu bizi bu noktada kurtarabilir. O noktada konfor moduna almanıza makinaları fayda var kıymetli dostlar. Bir de PP12'ye nasıl alacağız, gireceğiz diyen arkadaşların için onu da başka bir videoda paylaşırız. O da başka bir videonun konusu olsun. Yine umarım bu anlatmış olduğumuz eko ve konfor modları sizler için faydalı olmuştur diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Hafta sonu biz yine mağazada olacağız. Gelmek isteyen arkadaşları, yedek parça ihtiyacı olanları, ben gelip çay kahve içmek istiyorum diyenleri illa bir şey almak zorunda değilsiniz. Gelip bizi burada ziyaret de edebilirsiniz. Gelen herkesi biz burada en iyi şekilde ağırlamaya çalışıyoruz. Sizleri de ağırlayacağımızdan emin olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hafta sonunuz güzel geçsin. Görüşmek üzere.